Ve büyük final günü geldi. Bu haftada çattı, kapımıza dayandı, evimize Ferah geldi. Evet, ferah sofralarımız olacak. Zira gelinimizin ismi Ferah. 2 R'leymiş ama Ferah diyelim değil mi? Ferrah biraz şey olur yani hani.
Evet, aynen. Herkes Ferah diye biliyor zaten. Aynen öyle söylüyorum.
Ferah diyor değil mi? Ferah sofraların olsun inşallah. Nasılsın Leyla Hanım?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz nihayet.
Bomba gibi geldik.
Geldik.
Evet.
Baş başa kaldık nihayet.
Baş başa kaldık.
Sofrada bir uçtan bir uça konuşuyorduk.
Evet.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Nar çiçeği rujla kayınvalidenin gömleği bir olmuş. Ne kadar güzel detay. Bilerek mi yakaladınız o detayı?
Kızım ayarladı bunları.
Yani gibi gibi. <laughs>
Aa, kızını ayarladık.
Evet.
Kızım. Kızım mı diyor sana?
Evet.
Kendi kızına diyor.
Kendi kızım ayarladı.
Bana da diyor. Fark etmiyor.
Ha, pardon.
<laughs>
Ha, tamam, görümcen yani.
Görümce.
Kaç yıllık gelinsin Ferah'cığım?
6 yıllık.
6 yıl. Ferah nasıl tanıştı peki eşiyle?
Ben eşimle, ben kuaförüm bu arada.
Aa!
14 yıllık yapıyorum bu mesleği. 14 yıldır pardon yapıyorum bu mesleği.
Aa, 14 yıldır kuaförsün.
Evet. Aynen kuaförüm.
Ne güzel. Kendi salonun mu var? Bir yerde mi çalışıyorsun?
Yok, kendi salonum yok. Başka birinin yanında.
Bir yerde çalışıyorsun.
Aynen güzellik salonunda çalışıyorum.
Ne güzel.
Evime yakın. Evet.
Aa,
Eşimin kuzeni geliyordu sürekli bizim kuaförümüz.
Eşinin adı ne bu arada?
Onur.
Onur. Onur'un kuzeni geliyordu sizin tühkana.
Evet, bizim <laughs> dükkana geliyordu.
Evet.
Ondan sonra çok ısrar etti görüşmem için.
Ha.
Ben de hayır hayır desem de en son geldiğinde
Sen orada kesimindesin, fönündesin, maşandasın. Bırak şimdi onunla mı uğraşacaksın? Kadının dibi gelmiş. Evet.
sosyal medya hesabından aynı anda birbirimizi görmüşüz. Baktık aynı anda kızın ısrarlarına rağmen.
Çevrim içiymişsiniz ikiniz de.
Bak, evet ikimiz de sonra bana yazmaya başladı.
Ha.
O şekilde konuştuk ama ben evet bir kere görüştük.
Yürü Onur diyemden.
Bir kere görüştükten sonra ben kabul etmedim.
Ah. Aa, niye kötü mü geçti randevunuz?
Güzel geçti aslında. Bir tane kuzenimle gitmiştim. Kuzenim konuştu, konuştu, konuştu. Biz de dinledik.
Kuzenler vardır değil mi? Destek olarak da hep
Evet.
Evet.
bir kuzen falan verilir yanına gelir.
Bir kuzen var.
Ondan sonra ben görüşmedim. O da yazdı. O 10 yazdıysa ben bir cevap verdim. O şekilde gitti.
O 10 yazdı, sen 1 yazdın.
Daha kıymetli oluyor ama.
Daha sen kaçtın, o kovaladı.
Evet.
Ne kadar sürdü bu böyle hengame?
Evet. Kaçan 4 yıl.
Ne? Hey!
4 yıl. <laughs> Ben eşime dedim ki abimi evlendirmem lazım önce dedim, benden önce.
Bayıldım. Aa, abin var.
Babamın emekli olması lazım dedim. Ondan <laughs> sonra
Oo, Zuhal Hanım çok bekletti.
Oo. Maşuk bile
Çok
ama abimi
yapıyor.
bekletti.
evlendirdim.
<laughs>
Ama babam emekli olmadı hala.
Allah.
Ama Zuhal Hanım bu arada da oğlum gözyaşları döktü.
İnşallah. Vah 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 vah.
Amcası gilden geldi. Bir baktım ki ağladı. Aa dedim.
Maşuk inşaata mı başladı? Çok ne yapıyorsun oğlum? Ha panjuru şey, jaluzileri şey yapıyor. İyi misin? Maşuk! Evet.
Aa dedim, niye ağlıyorsun? Ne oldu Onur oğlum dedim.
Bir erkeğe gözyaşı
Ya işte ben
Çok süründürdüm Zuhal Hanım.
döktürmüşsün. Oh iyi yapmışsın.
telefonda konuşmak istiyorum da Ferah benden konuşmuyor da. Ya konuşuyor oğlum, niye acele ediyorsun?
Ne çetin ceviz çıktın sen de.
Biraz bir sakin ol, bir kendine gel.
Aşık olmuş, ne yapsın?
Ağlaman lazım. Erkek olan ağlar mı dedim.
Ağlar.
Ya anne dedi, ben onun dedi peçete yırttı yırttı önüne döktü. Sanki o sanki benim gözümde dedi şey oldu. Gözümde kaldı dedi. O peçete sıkıntısından peçeteyi yırtmış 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 önüne yığmış.
Peçeteyi mi? Aa, didilemiş didilemiş peçeteyi.
Didilemiş didilemiş durmuş.
İyi 4 yıl dayanmış hani usanıp da aman be yeter diye.
Ama kaçan kovalanır ya, kıymetli oluyor bence.
Vazgeçmedi yani senden.
Evet bence.
Nasıl ikna oldu?
Ya beni aslında çok zor ikna etti. Ben dediğim gibi öncesinde abimi evlendirdim.
Aa, hay.
Kendi nişanlılık dönemimde evlendirdim.
Çok affedersin. Maaşa bakın, Allah çekiyor musun? <laughs> Jaluziyi kemiriyor. Ah yavrum, tabii çekirdekleri bitmiş onun.
Ben öğrettim Zuhal Hanım. Otururken maşuk perdeyi kapar mısın diyorum. Kapatıyor.
Bu hayvan böyle değildi. Bu kuş, bu caku papağanı böyle değildi. Bak. Evet, bölme bizi lütfen Maşuk. Seninle de sonra konuşacağız. Evet.
İşte ben tatile gitmiştim. Esim
Naber dedi ya, duydunuz mu?
Bana diyor Zuhal Hanım.
Sana mı dedi?
Evet bana.
E tabi benle bu kadar yüz göz değil. Naber falan, naber. Şşt, alo, bırak. Maşuk. Bu kaç gündür konuşmuyor. Sana mı ötüyor acaba Ferah?
bence de.
Ha, hep mikseri görüyor, alışmış olsa gerek.
Sevdi herhalde.
Çekirdekler nerede Maşuk? Kim yedi?
Ferah çok canlı gördüğü için
Ha.
Bence benim birinci olacağımı anladım
o ona şeydi.
Ha bak hissetti, kuş da hissetti.
aşık o yüzden. Evet, benim oğlum da hissetti.
Merhaba, velhasılı seni ikna etti, evlendiniz. Peki nerede oturuyorsunuz? Yakın mısın?
Esenler'de oturuyoruz aynen. 3 sokak var aramızda kayınvalidemle.
Yakın mısınız?
3 sokak annemde.
Annesi bu tarafta, ben bu taraftayım, gelin ortada.
Aa, çevrelediniz kızı dört bir taraftan.
Evet. Çevreledik. Evet.
Şarkiler dolaşıyor.
Zuhal Hanım bu arada da torunum, biz mesela konuşuyoruz yarışmayla ilgili. Diyor ki babaanne biz kazanacağız diyor. Böyle yapıyor. Gerçekten 4 yaşında
Hangi torunun?
Benim çocuğum var 4 yaşında.
Poyraz.
4 yaşında bir
4 yaşında, Allah
Evet.
oğlum var. Amin, sağ olun.
bağışlasın. Biz mi kazanacağız diyor
Poyraz. Biz
Evet, biz
Poyraz.
kazanacağız diyor
Hadi Poyraz,
kazanacağız.
babaanne diyor.
anneyi göreceğiz bugün. Hadi inşallah.
Evet, kendi kendine söylüyor. Dinlediklerimize cevap veriyor. Bu arada 4 yaşında Poyraz.
Maşallah, maşallah.
Ama zekalı söylüyor, biz kazanacağız babaanne diyor.
Ne güzel, ne güzel. Hadi bakalım, Poyraz'ın şansına olsun o
Hadi inşallah. Poyraz'ın
Evet, inşallah
zaman.
şansına geldim zaten.
Poyraz'ın şansına.
Yemekler güzel mi?
Yemekler güzel.
Ölüyor. Nerelisiniz bu arada?
Malatyalıyım ben.
Malatya'ya sevgiler, selamlar siz.
Elazığlıyım.
Elazığ'a da sevgiler. Aksaray Yenikent'li kimse yok. Hadi bakalım bugün nereli? Evet, şimdi gelelim.
Bir de şunu söyleyeceğim, çok özür dilerim Zuhal Hanım.
Söyle canım. Buyurun.
Şikayet edecek. <laughs>
Ferah bana anne diyemedi bu arada. Demedi, hiç demedi.
Mecbur da değil yani, değil mi?
Ya söyleyemiyorum, yapacakmış.
Neden söyleyemiyorsun?
Ama benim annem babam zaten var. Söyleyemiyorum.
Mantıklı bir açıklama.
Yani kayınvalidem diyorum, Poyraz'ın babaannesi diyorum.
Söyle.
Saygısızlık etmiyorum, bir şey yapmıyorum.
Poyraz'ın babaannesi.
Evet ama öyle.
Tabii yani teknik olarak öyle ama hani ne bileyim Leyla anne falan da yok.
Yok, diyemiyorum.
Yok, ben yine de saygı duydum kızıma. Çünkü ben de diyemedim. Ben kayınbabama diyemedim yani baba, kayınbaba diye dedim.
Ah, ne söylüyorsun o zaman? Aa,
Çünkü onun için de ben de saygı duyayım. Çünkü kendim diyemedim yani.
anlıyorsun. Sen diyememişsin, sen de hiç beklemeyeceksin o zaman onu.
Evet, beklemeyecek. Evet, onu da beklemedim.
Enteresan ama Poyraz'ın babaannesi de değişik. Poyraz'ın babaannesi nasılsın falan deyip nasıl konuşuyorsunuz telefonda ya?
Normal konuşuyoruz, öyle bir şey demiyorum da hani birileri olduğu zaman çağırmak zorunda kaldığım zaman o şekilde.
Ha, Maşuk da şaşırdı bu duruma.